İstanbul Kağıthane'de bir özel halk otobüsünün yokuş aşağı ilerlerken freni boşalttı. Kontrolden çıkan otobüs önce park halindeki araca, ardından durağa ve dükkana çarptı. Yürekleri ağza getiren kazada neyse ki kimsenin burnu bile kanamadı.
Freni boşaldı, ortalığı savaş alanına çevirdi. Halk otobüsü önüne çıkanı yıkıp geçti.
Bu araba pert. Bizim dükkanın şeyleri pert. Bu otobüs pert. Hepsi pert işte şu an.
Olay İstanbul Kağıthane'de yaşandı. Bir özel halk otobüsü yokuş aşağı ilerlerken iddiaya göre freni boşaldı. altmış yaşındaki şoför direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan otobüs hızlandıkça hızlandı.
Şuradaki tente sayesinde bu araba ivmeyi böyle aldı.
Hı hı.
Alırken de bunu bu tarafa attı.
Nereye çarptı?
Tam işte otobüs durağının içine ve oradaki e, giyim şeyin içine çarptı.
Park halindeki araçlar merdiven boşluğunda asılı kaldı. Sürücü şans eseri yara almadan kurtuldu. Neyse ki durakta da kimse yoktu.
Çocuklar var mıydı?
Yok, hiç kimse yok.
Olsaydı?
Olsaydı felçti burası.
İhbar üzerine olay yerine polis sevk edildi. Yapılan incelemelerin ardından otobüs vinç, otomobil çekici yardımıyla kaldırıldı.